Şöyle güzel nohutlu bir pilav yapalım. Hemen tenceremize tereyağı. Şöyle 1,5 kilo pirincimizi ısladık, süzdük, yıkadık. Şöyle pirincimizi şöyle boşaltıp karıştırıyoruz. Yaklaşık 600 gram nohut attım içine. Şöyle nohutla beraber şöyle karıştırıyorum. Evet, pilavımızı şöyle bir güzel karıştırdık nohutla beraber. Şimdi nohutla beraber bir 10 dakika kadar karıştırıp kavuracağız pilavımızı.
Ama yapabileceğimiz bir şey yok.
Evet, şöyle suyunu da verdik pilavımızın. Evet, pilavımız hazır.
Bak gelin bakışına bir bakalım.
Şöyle mis gibi pilav oldu. Arkadaşlar, tamamen çalışırken çektiğimiz bir videoydu. Araya sesler falan da karıştı. Hatamız, kusurumuzu affedin. Herkese kolay gelsin. Destekleriniz için teşekkür ederim.